Hayatımın kırıldığı yeri bugün geriye dönüp baktığımda net bir şekilde görebiliyorum. O gün Eyüp Sultan'da, Pierre Loti tepesinde, sisle karışık bir akşamüstünde başladı her şey. İnançsız değildim belki ama inandığımı sandığım her şeyden de şüphe duyuyordum. Allah'ı reddetmiyordum. Fakat ona dair anlatılanların çoğuna artık yabancıydım. Evet, bir yabancı gibiydim çünkü Allah'ın kulunu, çocuğunu istemeyen bir annenin bebeğini bir caminin avlusuna bırakıp gittiği gibi, onun da kullarını kendi hallerine terk ettiğini düşünüyordum. Hayat çok zordu. Önce okul, sonra iş güç ve hayata tutunma çabaları. Bütün bir yaşam buydu işte. Allah neredeydi? 20 yaşına gelmiş bir gencin kutsal kitaptan ezberlediği dualar boşunaydı sanki. Kıldığı namazlar ve o güne kadar tutmuş olduğu bütün oruçlar aç kalmasından ibaretti. Yaptığım dualarım cevapsızdı. Ve Allah, o haşa bencildi. Ben güçlünün zayıfı ezdiği bir dünyaya sürgün edilmiş ve onun ezilmeye mahkum olmuş yarattığı bir figürandım sadece. Allah'ın seyrettiği uzun bir filmin dramatik bir figürü. Ancak Allah'ın çok merhametli ama çocuğunu da güçlenmesi için ona uzak kalmak zorunda olan bir baba misali olduğunu bilmiyordum. Çocuğundan her ne kadar uzak gibi dursa da asla yalnız bırakmayan ve her daim gözetleyen şefkatli bir baba. Ve Allah yarattığı her bir varlıkla ayrı ayrı, fert fert ilgileniyordu. O an bunu bilmiyordum işte. Artık kendime deist diyordum. Ama bu kelimenin arkasına saklanmış derin bir yalnızlık taşıdığımı da bilmiyordum. Kısacası hayatı sorguladığım bir dönemdeydim. Cevaplarım yoktu. Sorularım ise çoktu. İnsan neden yaşar? Neden acı çeker? Neden inanır ya da neden inanmazdı? Akşamları aynı sorularla uyuyor, sabahları aynı boşlukla uyanıyordum. O gün de düşüncelerimden kaçmak için yürüyordum. Belki de ilk kez kaçtığım şeyin kendim olduğunu fark etmeden. Ve işte tam o anda onu gördüm. Deri montlu, uzun saçlı, esmer, 40'lı yaşlarında bir adamdı.
Yüzünde ne vaaz eden bir bilgelik vardı, ne de suskun bir ilahi kudret. Bakışları sade ama derindi. Yanımdan geçip gidecek sandım. Oysa durdu. Bana baktı. Sanki beni uzun zamandır tanıyormuş gibi. O an bunun sıradan bir karşılaşma olmadığını hissettim. Hayatımda ilk kez bir yabancının bakışında kendimle yüzleştim. Sonraki 40 gün boyunca onunla dolaştım. Konuştuk, sustuk, yürüdük. Bana ders vermedi ama her cümlesi içimde bir soruyu yerinden oynattı. Öğrettiklerini not almadım. Çünkü çoğu kelimelerle değil, hallerle anlatılıyordu. O bir dervişti ama bildiğim dervişlere benzemiyordu. Ve 40. gün. Ne bir veda, ne bir açıklama. Bir sabah uyandım ve yoktu. Hayatımdan geldiği gibi sessizce çıkıp gitmişti. Bu defter onunla geçen günlerin kaydıdır. Bir deist gencin inançsızlıktan değil, anlam arayışından tuttuğu günlüklerdir. Bu satırlar bir cevap kitabı değil, belki de doğru soruları bulma çabasıdır. Eğer bu sayfaları okuyorsan, bil ki sen de bir yerlerde durmuş, bir şeyleri sorguluyorsundur. Belki sen de henüz adını koyamadığın bir boşluğun kenarındasındır. Ben o boşlukta bir dervişle karşılaştım. Ve hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Size derviş ile geçirdiğim zamanlardan kısa da olsa bahsedeceğim. Belki bir kalbe dokunur, belki bir yaraya merhem ve belki de zor bir sorunun cevabı olur anlattıklarım. O gün hava sanki karar verememişti. Ne tamamen karanlıktı ne de aydınlık. Eyüp Sultan'ın üstüne çöken sis minareleri yarım bırakıyor, ağaçları silikleştiriyor, insanları meçhul bir gölgeye çeviriyordu. Pierre Loti tepesine çıktığımda İstanbul'u değil, kendi içimi seyrediyordum aslında. Kalabalıktan kaçmak için gelmiştim. Ama insan bazen yalnız kalınca daha çok kalabalıklaşır. İnsanların yavaş yavaş doluştuğu kafede kendime bir yer seçip oturdum. Elimde kahve vardı ama içmiyordum. Soğumuştu. Tıpkı içimdeki birçok şey gibi. Allah varsa neden bu kadar uzak diye düşündüm. Yoksa neden herkes ondan bu kadar emin konuşuyor? Deistim ya. En azından kendime böyle diyordum.
Ne dine sığınıyordum, ne inkara cesaret edebiliyordum. Arada bir yerdeydim. İsimsiz bir durakta, biletini bilmediğim bir yolculukta. Tam o sırada yan masada bir hareket hissettim. Pek sıradan bir hareket gibi değildi. Bana çok şey fısıldıyor ve bir adam geçmişten gelen bir ağırlıkla oturuyordu. Oraya gelene kadar gelişini fark etmemiştim. Sanki hep oradaymış gibiydi. Üzerinde koyu renk bir deri mont vardı. Uzun saçları omuzlarına dökülüyordu. Sakalı ne uzundu ne kısa. Bakımlı ama iddiasızdı. Yüzü sert değildi ama yumuşak da sayılmazdı. En çok da gözleri dikkatimi çekti. Bakıyordu ama süzmüyordu. Görüyordu ama yargılamıyordu. Bir süre sessizlik oldu. İstanbul aşağıda nefes alıp veriyordu. Martı sesleri sisin içinden geliyordu. Sonra hiç beklemediğim bir anda konuştu. İnsan en çok kaçtığı sorunun yanına gelir böyle yerlere. Donup kalmıştım. Bana mı konuşuyordu? Başımı çevirdim, göz göze geldik. Bakışını kaçırmadı. Bazen sadece manzara izlemek için gelinir, dedim istemsizce. Hafifçe gülümsedi. Ama bu bir haklısın gülümsemesi değildi. Manzara bahanedir dedi. İnsan kendine bakmak için yükseğe kaçar. Susmak istedim ama içimde bir şey ilk kez susturulmak istemiyordu. Sizce Allah var mı dedim bir anda. Kendi cesaretime şaşırıp kaldım. Başını gökyüzüne çevirdi, sisle kaplı boşluğa baktı. Var mı diye soran biri zaten yokluğundan emin değildir dedi. Peki siz emin misiniz? Ben aramam dedi. Arayanlar için konuşurum. Bu cümle içimde bir yere çarptı. Neresi olduğunu bilmiyordum ama acıttığını hissediyordum. Siz kimsiniz diye sordum. Bana döndü, gözlerinde ne isim vardı ne unvan. Yoldayım dedi. Yolda kalmışlara yol arkadaşlığı ederim bazen. Ayağa kalktı. Sanırım gitmeye hazırlanıyordu. İçimde yıllardır hissetmediğim bir acele doğdu. Sanki Allah'ın benim için göndermiş olduğu fakat ancak kendi hür irademle kalmasını istersem gitmeyecek olan bir dostu bu kişi.
Bir daha görüşür müyüz diye sordum. Durdu, arkasını dönmeden konuştu. 40 gün dedi, eğer yürümeye niyetin varsa. Peki burada mı bulurum sizi diye peşinden seslendiğimi duymuş muydu bilmiyordum. Ve gitti. Arkasından baktım, sis onu yuttu. Geride yalnızca soğumuş kahvem ve içimde yeni uyanan bir yangın kaldı. O gün hayatımda ilk kez bir sorunun peşine düşmedim. Bir insanın peşine düştüm. Ve bilmiyordum, asıl yolculuk o an başlamıştı.